Soğuk ve şehirler arası otobüslerde vazgeçtim çocuk olmaktan. Ve beslenme çantamda otlu peynir kokusuydu babam. Ben seninle Veysel Karani'de haşlama yeme ihtimalini sevdim. İlkokulun silgi kokan tebeşir lekeli yıllarında Ankara'ya karbonmonoks...
Sesin ne kadar Yılmaz Erdoğan'a benziyor.
Aynen. Hep benzetirler. Ama onun sesi kalın. Bas yani. Benimkisi ise tenor. Yani müezzin sesi. Şöyle. Yasin vel Kur'anul Hakim enneke lemel murselin. Bu mesela tenor.
Aynen.
Hadi abi gidiyoruz.
Neydi adı?
İçimdeki ses.
İçimdeki ses. Olmaz.
Ben içimdeki seks demiştim.
Bak bu olur. Ben sizden bir Recep İvedik tarzı bir şey istemiyorum. Vivien miydi? Kimdi la o salak oyuncunun yazdığı? Kimdi? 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 Erol Günaydın. Onu da istemiyorum. İkisinin ortası. Eyvah eyvah. Yılmaz Erdoğan, Ata Demirer.
Beni Yılmaz Erdoğan'a...
Sen yemeyecek misin?
Yok, benim terimde çıkıyor. Kızlar sevmiyor. Beni Yılmaz...
Sen?
Benim kız arkadaşım vejetaryen abi.
E peki sen?
Ben de vejetaryenim.
Şahsiyetimiz de yok diyorsunuz yani. <laughs> Şimdi şöyle mi hikaye? Güzel bir kız var. Senin gibi bir hödüye,
Tam olarak hödük demeyelim de abi.
çirkine diyelim, aşık oluyor. Sen inanamıyorsun tabii. Ananla tanıştırıyorsun. Nereye gidiyorlardı lan?
Kaplıca'ya abi.
Kaplıca'ya. Oğlanı sen oyna o zaman.
Olmaz abi.
Niye?
Adam çok çirkin biri.
O zaman sen oyna.
Kabalaşmak gibi olmasın, ben çok kız götürürüm.
Sen.
Beni Yılmaz Erdoğan'a çok benzetirler.
Laf aramızda beni de Kevin Spacey'e çok benzetirler.
Sen kirpiklerine bir şey mi yapıyorsun lan?
Yok abi. Doğal hali ama. Çok kötü. Sanki hiçbir özelliğim kalmadı. Rezalet. Tek bir özelliğim vardı, o da gitti. Hepsi senin yüzünden. Benim güzel birisi olmamı istemedin. Kendin gibi çirkin biri olmamı istedin. Benim Ahmet Kayuntu olmamı kaldıramadın. Ama yanıldın. Günün birinde ne kadar yakışıklı biri olduğumu anlayacaksın. Günün birinde anlayacaksın. Çok kötü.
Küçük bir travma. Borcumuz ne kadar?